Evet arkadaşlar, benim bugünkü görevim Squid Game'in giriş binasının temizliğini yapmak. Ee, şöyle hemen yapalım. Abimiz de ayaklarını temizleyelim.
I mean, I'm
Temizliği yaparken bir baktım ki hayır, olamaz. Squid Game'in içine düştük arkadaşlar.
Yo, I want.
Temizliği yaparken yanlışlıkla, e, kesinlikle video ve beğeni uğruna değil arkadaşlar.
If I die, if I die, I'm gonna. Hello.
Yanlışlıkla Squid Game'in içine düşüp
Okay, guys. Today we're gonna see who
Yeah.
oyunları kazanmaya ve ölmemeye çalışacağız.
can survive. Enter a game. And the player, I, I play.
Çünkü ben temizlik yaparken yanlışlıkla Squid Game'in içine
Leave me alone.
Oh my days, I'm stuck.
düştüm. Bildiğiniz gibi.
Right now, I'm making a video.
Evet.
Uh, let's see.
Squid Game'in içine düştüm yanlışlıkla.
Let's see if I can beat the round.
Gerçekten çok kötü bir şey.
I'm making a goddamn video.
İnanamazsınız. Arkadaşlar yani
Four. Wait, no, no. No.
ve şey temizlik yapıyordum.
Okay. No.
Evet, diyor, birinci oyunumuz geldi.
All right. Oh no. Oh, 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 what no.
Ee, burada hiç ölmemem lazım.
Last ring.
Ama maalesef ki
No.
Bruh.
No.
evet.
Oh no.
O.
I fell off.
Oh,
Tamamdır, tamamdır.
No. Down.
Oh.
No.
Aa, ölüyordum lan.
No!
No, it's gonna make it harder. It's gonna make them small. I tried it already today.
Right here. Right here.
One nine two.
And right here.
Evet. Hiç ölmeden geçtik arkadaşlar.
That was aura. I farmed.
Hiç ölmeden geçtik. Bu birinci oyunu tamamladık.
That was aura farming. Uh,
You cannot get me, you
Zordu.
pow.
Dumbo. Uh-huh.
Yani gerçekten yanlışlıkla Squid Game'in içine
Yeah, no one push. No one push.
That one.
Pow.
düşen birisi için.
Pow.
Hey
Pow.
Promise. You
brother!
I trust him.
ready?
Hey!
But I
Oh, someone go straight.
Brother!
No, don't There's push me.
promise it's that one. There's thirty seconds
I was the one who made the
Yani yanlışlıkla.
I push.
path. The game.
No.
Leave me alone.
Hey, bro!
Punch you. My bad.
Gerçekten de yanlışlıkla Squid Game'in içine düşen biri için.
Which one is it?
This one, the middle one.
Which one?
No, what?
You know what?
This one.
I'm making a risk. I'm making a risk it for a biscuit.
And you about died.
What the?
Darn!
Yani insanlar ölüyor gerçekten de.
You're gonna risk it for a biscuit?
Yeah, move on.
Evet, yani bu adam gibi
I'm a risk it for a bigot.
I'm
ölenler var.
I'm O P at this map.
Evet.
I'm O P at this map.
No.
İkinci
Not this one.
Die.
oyunumuza da geldik.
The day I die.
Yo, stop pushing each other.
Bro, I'm good at this map.
Stop pushing.
The day I die.
Hiç ölmememiz lazım. Çünkü hayır. Bunu ölmedik arkadaşlar, ölmedik.
Yo, go. Go.
Nazikçe bir dokunuş sadece.
Bro, no, I'm stuck.
Yere nazikçe bir dokunuş.
Go away.
Nazikçe. Arkadaşlar.
Hayır. Yine yere nazikçe bir dokunuş yaptık arkadaşlar.
No, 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 no cutting.
Yerde hiç kan izi olmadı gerçekten de. Ee, ölmedik ölmedik. Sakin olun, ölmedik. Ha, ölmedik ölmedik.
We can do cutting in I know gas.
Ölmedik. Ölmedik lan. Evet arkadaşlar, kesinlikle ölmedik yani, siz sakin olun.
Wait a minute, something's not right here. Something's not, something's not.
Ölmedik, ölmedik, ölmedik arkadaşlar, ölmedik, sakin. Sakin, sakin.
Something's not right here. Something's not.
Lan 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 lan. Tamam, ölmedik.
Uh,
Koş, koş. Ölmedik. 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 Ölmedik, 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 ölmedik.
Hurry up.
rope goes over.
Hayır. Bir daha hiçbir şey temizlemeyeceğim. Hayır. Hayır.
Ah.
Evet. Öldük arkadaşlar. Evet, bu sefer de Baboon Games'i, yani Squid Game'i tekrardan temizliyoruz. Şöyle temizlerken Allah! Pardon. Düştük de. Hayır ya, hayır ya. Neyse yani arkadaşlar, artık geldik, oynamak zorunda. Anam.
Might be online once, but if you see me being on, that's just my brother or anything.
Oy. Ya bak. Artık geldik, oynamak zorundayız arkadaşlar.
Okay, I'm gonna make it. Everyone, watch me make this jump in
Yani
Monkey, get off your
two seconds.
Hello.
yürüyelim ve oynayalım.
Don't push me. I don't have the babies. Little monkey, get up.
Oynayamayalım. Ay, gidelim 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 gidelim. Kostümü alamadan geri dönelim gidelim.
I saw you.
Evet yani yere nazikçe bir.
Alright.
Evet, birinci oyunumuz bu arkadaşlar. Birinci oyunumuz bu.
Like the final, not the final
Get pushed off. I got the actual.
Ee, arkadaşlar.
technically, but like like
Well, final Arabian Nights. Nobody loves you.
Bro.
Hayır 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 hayır. Hiç ölmeyeceğiz. Hiç ölmeyeceğiz.
Bro.
Dude. Frick you.
Lan hayır hayır hayır.
No.
Ölmedik arkadaşlar.
What the fuck is this?
Ah, why'd you push me off to do this?
Ölmedik ölmedik. Tutunuyorum tutunuyorum. Allah. Tutundum.
Oh no, there's we bro, we have a Muslim in here.
why?
Oh, frick.
Why is Biggs crying?
No.
Bro, I swear to
Dude! Get over here right now. Nobody loves you, little kid. Get over here right now.
Evet arkadaşlar, hiç ölmeden geçtim gel.
Fight me right now. Fight me right now, little boy.
Hayır.
Fight me right now.
Hayır.
<clears throat>
Hayır. Evet, hiç ölmeden geçtim arkadaşlar.
Nobody loves you, boy.
No, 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 no!
Come
İnsanlar burada
Stop hitting,
here right now.
savaş yapıyor gördüğünüz gibi.
please. What?
Çok ayıp.
Stop. Were you at the...
Don't push me. If you push me, then you're
Yani biz
Yeah, you slow mother
then I'll push
de bir tane adam
freaker.
you.
You thought
öldürdük ama
You
you could push me off.
hani bu ayıp da.
slow mother of God! Ah!
Nobody loves you. That's why your father cheated on your mother with a grown man.
Hayır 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 hayır, beni öldürmeyin.
And he was forty-eight years old.
I did it! Finally!
Oh.
Trying to push me off all you Nigerians.
Everyone that made it just had
Nobody.
Tamamdır.
blocks.
Help! No!
Give me that booty.
Yes!
Give me that booty.
No!
Give it, give it, give it, give it, give it to me.
Evet, öldüremedik o adamı arkadaşlar.
Give it, give it to me.
Daisy!
Kendisi ölecek birazdan zaten.
Give it, get that booty.
Stop pushing!
Get that booty for me.
Daisy! Don't do this. Just go one by one.
Daisy, go!
One by one.
Look at push you!
One of me.
Bananita dolfinita.
Oh, you're trying to push people off.
Bananita dolfinita.
Push you off me, you Nigerian.
Oh my god.
Nobody loves you, you slow mother pricker.
Up, whoever dies womp womp, you suck and you're gay.
Arkadaşlar ölüyorduk az kalsın.
No, you suck.
Ee, bu adam gerçekten de çok.
Dude, stop.
Evet arkadaşlar, ikinci,
You're joking.
Guys, let's work on our cookies so we don't die.
üçüncü oyunumuza geldik.
Come on, Daisy.
Hiç ölmeden geçeceğiz.
Be careful.
Gay.
What what'd you get? Okay, that's easy, okay? Go slow and steady.
Evet.
I'll tell you if people are going to go kill you.
Ah.
What happened? You died?
Evet.
Daisy, I told you to be careful. Why do you suck at this game?
Önümdeki adam gerçekten de şey yapıyor. Oha!
Um.
İki kişi kalmışız. Evet, iki kişi kalmışız arkadaşlar.
Alright.
Şurada da adam asılı kalmış gerçekten de.
We're the only people left.
Çok değişik bir manzara. Aa, kaydıraktan kayması gereken bir insan.
We're the only people left.
Hemen onu itelim. Kaydıraktan kaysın. Şöyle itelim. Evet, kaydıraktan kayıyor. Evet, yavrucuğumun istediği tek şey kaydıraktan kaymak. Yeee! Bak.
Do you speak normal chat?
Oh. Oh. Oh.
You might be cooked.
Arkadaşlar, bunda ölebiliriz. <sighs> Çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu gerçekten de çok kötü oldu. Konuşmaya ara vereceğim düşmanımın yerini bulabilmek için. Hayır ya, buraya gelmemiş. Bak. Bak. Aha. Aha gördüm. Gördüm arkadaşlar. Gördüm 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 gördüm. Gördüm gördüm. Allah. Yes be. Arkadaşlar bu sefer ölmeden kazandık yani. Tabii abiniz. Havalı havalı. Evet arkadaşlar, hiç ölmeden kazandık. Gerçekten de Squid Game'de zor. Böh.
I'm doing that that thing today.
Neyse ikinci bir oyuna da varım. Yani ne olabilir ki en fazla? Ah!
Oh.
Is this fall?
Yani en fazla ne olabilir ki?
Why are people? Why are you guys falling off?
Ne? Şuna tut.
You just asked me what the code is.
Piu. Piu.
You were
Piu. Ah, neyse.
My wiener. Suck my wiener.
Allah arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Suck my wiener. Suck it.
Düşüyorum.
Suck it.
No, move.
Suck it.
Hmm.
No,
Ee, evet.
Come on, no hop.
Evet başlıyoruz arkadaşlar.
Bro, I farted.
İlk oyunumuz.
Guys, button!
Oh damn.
Guys, press this button!
Nigga!
Bro, I'm at the.
Ee, yerinizde
Guys! No! Guys, press this button!
I was playing
duramadan ölmemeye
Stop it, nigga!
I
Press this button!
çalıştığımız
don't press the button. It makes your smaller.
Someone just push
It makes your
cam köprü.
I didn't even
Oy.
Stop!
try.
Ding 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 ding.
I sound such a bitch.
Woo!
Oh!
Lan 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 lan. Ha, nazik bir dokunuş. Allah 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 Allah.
Yo. I keep pushed off by stupid I don't care.
Ee, arkadaşlar nazik bir dokunuş oldu.
Change it.
You nigga!
Guys, stop pushing me, okay?
Gördüğünüz üzere.
Never even touch it.
Nigga!
Let's go.
Let's go!
Help him.
You nigga!
Mm, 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 mm.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Try to get the boy.
No.
Not today.
Pardon, pardon, pardon.
Move, you
Bro, man. Bro, bro, you.
We got thirty
My
Arkadaşlar,
seconds left.
Achoo!
sakince bir kere ölmüş olabilirim.
One at a time, guys. One at a time.
No!
One at
Oh my god!
Evet, sakince.
Oh.
Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere.
What are you doing?
Öldüm arkadaşlar. Çok sakin bir şekilde öldüm.
Nigga, back up!
Ah, tamamdır, tamamdır.
Uh, try to get the boy.
Hu, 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 hu.
Not today.
Evet.
My name is...
a time. Ten seconds. Ten seconds on the freaking clock, man.
Evet arkadaşlar. Hu. Ölmedim valla. Hmm, bitirdiler.
Actually,
No, not now.
Evet, en sevdiğim oyun.
No!
no.
Oh my god, I'm just gonna
Oh.
Evet, gidelim.
close the guy.
Şurada şekerimizi yapalım.
He is going.
I hate this game.
Push him, bro. Push him. Push him.
Evet.
Push him. Push him. Pause. Hey, hey, hey.
Yapabiliyorum.
Hey, what's up, monkey brother? We're staying together, brother.
Seriously, what is your problem? Push him, push him, push him, push him. Push him.
Evet, yaptım.
Stop.
İttirdiler beni. Ve kaydıraktan kay...
Why do you got so
I did it!
Aa,
I did it! Let's
people?
aa, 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 aa. Evet.
No!
İttirdiler. Oh, oh. İttirdik. İttir, ittir, ittir.
What happens when you cook your cookie?
Kırıldı mı? Kırıldı mı? Kırıldı mı? Kırılmadı mı? Hadi, haydi, haydi. Kırıl, kırıl. Yes be.
Oh my god, I hate you guys. Die in line.
Hey, I didn't do nothing. I was minding my own business.
Evet, bunu it, it.
Yeah, I I got my cook.
Git. Git buradan. Git buradan.
I got my, got my.
Buradan. Oh. Evet arkadaşlar.
Oh no, not this one.
Şu kişilik oyunumuz. Gerçekten.